Peki bununla ilgili ne sorular sorulabilir? Şimdi ona bakalım isterseniz. Birinci sorumuz gelsin. Treiben Sie auch Sport mesela? Çok klasik bir sorudur arkadaşlar. Hemen böyle sorarlar. Mesela siz de spor yapar mısınız? Bu soruya nasıl cevap verebiliriz bakın. Ja, ich mache regelmäßig Sport. Ich jogge ab und zu. Şu da çok güzel bir kalıp arkadaşlar bakın. Manchmal yerine bence bunu kullanmaya çalışın sınavda. Ab und zu. Ich jogge ab und zu. Bazen demek. Ben bazen jogging yaparım und fahre oft Fahrrad, besonders am Wochenende. Sport ist mir sehr wichtig. Spor benim için çok önemli. Weil er, sporu kastediyor arkadaşlar burada spor. Weil er den Körper fit hält. Vücudu fit tutar und auch gut für das Gehirn ist. Aynı zamanda beyin içinde, beyin sağlığı için de çok faydalıdır. Außerdem hilft Sport, Stress abzubauen und neue Energie zu bekommen. Ayrıca spor ne yaparmış arkadaşlar? Stresi azaltır ve enerji depolamaya yardımcı olur. Nach dem Sport kann ich besser schlafen und fühle mich entspannt und ausgeglichen. Spordan sonra daha iyi uyuyabiliyorum ve kendimi rahatlamış, dengelenmiş hissediyorum. Ausgeglichen demek arkadaşlar dengelenmiş. Manchmal ab und zu treibe ich Sport auch zusammen mit Freunden. Bazen arkadaşlarımla da spor yapıyorum. Was ki o demek arkadaşlar bu was. Ki o noch mehr Spaß macht. Çok daha eğlenceli oluyor. Bu soruya da böyle cevap verebiliriz. İkinci sorumuz ne olabilir? Welche Erfahrungen hast du selbst mit dieser Situation? Bu durumla ilgili sizin ne gibi tecrübeleriniz var? Yani piknik yapma olabilir, doğada yürüyüş gibi. Bununla ilgili neler söylemişim bakın. Als ich Kind war, bunu da görmüştük değil mi bakın? Ben çocukken habe ich oft mit meiner Familie Picknick gemacht. Ailemle çok piknik yaptım. Und Zeit draußen in der Natur verbracht. Ve doğada vakit geçirdik dışarıda. Verbracht, bakın verbringen'in nedir arkadaşlar? Partizip zwe'yi. Wir spielen zusammen, oynarız, reden viel, genießen die Zeit miteinander. Birlikte vaktin tadını çıkarırız, keyfini çıkarırız. Ich finde solche Aktivitäten sehr wichtig. Böyle aktiviteleri çok önemli buluyorum. Weil sie Spaß machen. Çünkü keyif veriyor und die Familie näher zusammenbringen. Aileyi birbirine daha çok yaklaştırıyor. Ve böylece dersin de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. İki örnek resim üzerinden öğrendiğimiz bütün kuralları uygulamaya çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Vielen Dank fürs Zuschauen. Das war's dann für heute. Ich hoffe, dass du in der mündlichen B eins Prüfung hundert Punkte bekommst. Viel Erfolg bei der Prüfung. Ich drücke dir die Daumen.